Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi TASC tarafından ABD Başkanı Joe Biden'a gönderilen mektupta, 24 Nisan'daki başkanlık bildirimizin Osmanlı-Ermeni trajedisini soykırım suçu olarak nitelendirmemesi Türk-Amerikan toplumu için önemlidir denildi. Mektupta TASC'ın Amerika'da Türk, Azerbaycan ve Türkçe konuşan toplumlardan siyasi ve dini geniş bir yelpazede 1 milyon kişiyi temsil ettiğine işaret edilerek Biden'ın ülkedeki mevcut derin ayrılıkları iyileştirme misyonunu destekledikleri kaydedildi.
America's fought too many battles.
1885-1919 yılları arasındaki Ermeni isyanları ve Osmanlı'nın bunlara verdiği karşılıklar sonucu yaşanan trajik can kayıplarından derin üzüntü duyulduğu vurgulanan mektupta, soykırım suçlamalarından ziyade uzlaşmak, mesafe kat etmek için adil ve uygun bir yoldur ifadesi paylaşıldı. Mektupta Birleşmiş Milletler Cenevre Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına göre Ermeni olayının soykırım olarak görülmediği hatırlatılarak, 24 Nisan'da iftira atmaktansa Ermenileri ve Türkleri ortak kökleri üzerine inşa etmek ve karmaşık geçmişle uygun bir şekilde hesaplaşmak adına bir araya getirmek için liderlik etmeye davet ediyoruz denildi.